Olimpiyat meşalesini Türkiye adına kimler taşıyacak? Cem Arslan, üniversite öğrencisi. Cem Arslan, hayatının iki ayını Tatvan'daki köylerde çalışarak geçirdi. Arslan, doğuda, batıdaki insanlara, batıdakilerin nasıl kimseler olduğuna dair olumsuz bir ön yargı olduğunu ve çocukların bile inandığı bu ön yargıyı kırmak, bunu değiştirmek için çalıştığını söylüyor. Cem Arslan'ın şu anki hedefi ise batıdaki insanlara doğu ile ilgili ön yargılarının nedenli yanlış olduğunu göstermek. Arslan, Tatvan'ın köylerinde öğretmen, çiftçi, arı yetiştiricisi olarak çalıştı ve bunları yaparken çok keyif aldığını belirtiyor. Çok yorulduğunu, çok şey gördüğünü, birçok insanla tanıştığını ve onları dinlediğini, oyunlar oynadığını, bu süreçte heyecanlandığını, hayal kırıklıkları yaşadığını ve birçok plan yaptığını söylüyor. Çok hayal kurduğunu ve diğer insanları da hayal kurmaları için teşvik ettiğini de sözlerine ekliyor. Kendisini yargıladığını ve en önemlisi de çok şey öğrendiğini anlatıyor ve Tatvan'ın kendisi için çokların şehri olduğunu ifade ediyor. Cem Arslan, iletişim çok güçlüdür mesajını yaymak istiyor. Tek isteği bir şans verilmesi. Deniz Yılmaz Atakay, Türkiye P K U Aile Derneği Koordinatörü. Deniz Atakay'ın kızına P K U hastalığı teşhisi konuldu. P K U, genetik bir metabolizma hastalığı ve doğumdan hemen sonra teşhis edilebiliyor. Bir P K U hastasının protein içeren gıdaları tüketmesi yaşamı boyunca yasak. Tüketmesi durumunda zeka geriliği gibi zihinsel rahatsızlıklar baş gösterebiliyor. Deniz Atakay, yeterli sayıda uzman olmadığı için hastalıkla ilgili bilgiler ediniyor ve hem kendisini hem de çocuğunu eğitiyor. Ve bu tecrübenin etkisiyle diğer bebekleri de kurtarmayı hedefliyor. Atakay, hastalıkla ilgili kapsamlı araştırmalar yapıyor ve Türkiye'deki ilk P K U derneğini kuruyor. Ayrıca P K U hastalığı ile ilgili bir kitabın yazarlığını üstleniyor. Bu kitap İngilizceye de tercüme ediliyor ve böylece dünyanın dört bir yanındaki ailelere de yardımcı olacak bir çalışma hayata geçiyor. Deniz Atakay bununla yetinmiyor. Avrupa P K U Birliği'ne üye oluyor, tamamen diyet gıdalar sunan bir kafe restoran açıyor. Bir tiyatro oyunu da yazan Atakay'ın oyunu iki bin on bir yılının Haziran ayından bu yana birçok kez sahnelendi. Kendisi çalışmaları ile bir fark yarattığına inanıyor ve daha fazla fırsatı ve imkanı olursa daha çok çocuğu kurtarmaya çalışmayı ve toplumu tedavisi olan P K U hastalığı ile ilgili daha fazla bilgilendirmeyi hedefliyor. Meltem Cumbul, oyuncu. bin dokuz yüz doksan birde Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümünden dereceyle mezun olan Meltem Cumbul, eğitimine kazandığı başarı bursuyla Royal Shakespeare Akademi'de devam etti.
Eğitim ve sıkı çalışmayla dolu yıllar sonrasında yüksek reytingli televizyon dizileriyle sinema projelerinin dışında bir dizi televizyon programında sunuculuk yaptı ve tiyatro oyunlarında rol aldı. iki bin üç senesinde Abdülhamit Düşerken filminde gösterdiği başarılı oyunculukla Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi olan Cumbul, Türkiye'nin yanı sıra Hollywood, Bollywood ve Avrupa yapımı projelerde yer aldı. Tüm bu çalışmalar sonucunda Palm Springs en iyi aktris ödülünün yanı sıra yer aldığı projeler Golden Bear, Berlin Film Festivali en iyi film gibi çok kıymetli ödüller aldı. Meltem Cumbul, olimpiyat meşalesini kendi alanında iyi eğitim görmüş insanların, disiplinli çalışanların ve potansiyelini aşabileceğine inananların başarılı olacağı mesajıyla taşıyor. Cumbul, böylece ülkemdeki gençlere bir şeye kalben ve ruhen inandıklarında başarının kaçınılmaz olduğu inancını aşılamayı diliyorum diyor. Mustafa Çakıroğlu, eğitim danışmanı. Mustafa Çakıroğlu, üniversite eğitimi boyunca Erzurum'un yoksul bölgelerinde yaşayan, ailelerinin maddi durumları yeterli olmayan on iki on sekiz yaş arası çocuklara on temel kişisel özelliği öğretmek için atölye çalışmaları, tiyatro oyunları, spor ve sanat etkinlikleri düzenledi. Bu on temel kişisel özellik, yardımseverlik, adalet, özgüven, liderlik, arkadaşlık, sorumluluk, vefa, sabır, saygı ve kendine hakim olmaydı. Projede eğitimler süresince danışman ve akıl hocası olarak yer aldı. Eğitimler boyunca mutluluk, aile ve toplum hayatını benimseme, kendi yeteneklerinin farkına varma konularında çocukların geliştiğini gözlemledi. Mustafa Çakıroğlu, çocukların gözlerindeki ışığı görmenin her şeye değdiğini ifade ediyor. Kelime Çetinkaya, kış olimpiyatlarına katılmış ilk Türk kadın sporcu. Kelime Çetinkaya, bir çocuk olarak Kars'ta öğrenim gördüğü yıllarda atletizm sporuna başlamanın kendi hayatının en önemli dönüm noktası olduğunu ifade ediyor. Bu sayede Türkiye'yi temsil eden ilk kadın atlet olarak kış olimpiyatlarına katıldı. Kariyeri boyunca üç kez olimpiyatlara katılarak Türkiye spor tarihine adını yazdırdı. Kelime Çetinkaya, olimpiyat meşalesini taşıyarak hayallerinin gerçekleşmesini umuyor ve gençler için de hayallerinin peşinden gitmeleri ve başarıya ulaşmaları için ilham kaynağı olmayı diliyor. Şelale Kadak, Sabah Gazetesi köşe yazarı. Köşe yazarı Şelale Kadak, yazılarında ekonomik konuların yanı sıra kadın, çevre ve medyanın ön yargılı dilini değiştirmeye yönelik konularda kamuoyunda bilinç oluşturmaya odaklanmaktadır. Kadınlarla ilgili projelerde bazen jüri üyesi, bazen de hayalleri olan genç kadınlara mentor olarak gönüllü çalışmalarda bulunan Kadak, aynı zamanda Türkiye'nin kadınlara yönelik önde gelen sivil toplum kuruluşlarını da aktif şekilde desteklemektedir.
Bu kuruluşlar arasında TOBB Kadın Girişimciler Konseyi ve Sabancı Vakfı da yer almaktadır. Konu kadın, kız çocukları ve çocuklar olunca daha da fazlasını yapmaya çalışan Kadak, gerek özel, gerek iş yaşamında önemli ölçüde zamanı, eşitlik ve kadının yaşamdaki yerini artırmaya yönelik çalışmaları desteklemeye ve bu konuda aktif sivil toplum kuruluşlarını halka daha fazla duyurmaya ayırmaktadır. Hasan Emre Musluoğlu, milli yüzücü. Hasan Emre, on beş yıllık yüzücülük hayatında hem finansal hem de duygusal engellerle karşılaştığını ama tüm engellere rağmen vazgeçmediğini ve bu engelleri nasıl aşabileceğini öğrendiğini, üstelik su sayesinde birçok yakın arkadaş da edindiğini belirtiyor. Gerek ülkemizde, gerekse de Türkiye Milli Takımı üyesi olarak dünya çapında başarıları olan Hasan Emre, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi tarafından yirmi dört senedir düzenlenen ve Samsung'un da sekiz senedir ana sponsorluğunu yürüttüğü uluslararası Boğaziçi yarışlarında iki bin on ve iki bin on bir senelerinde bini aşkın sporcu arasından üst üste iki kere şampiyon olma başarısını göstermiş tek sporcudur. Cengiz Semercioğlu, Hürriyet Gazetesi köşe yazarı. Köşe yazarı Cengiz Semercioğlu, gazetecilik alanında yaptığı çalışmalarla ve toplumu ilgilendiren önemli konularda farkındalık yaratma projelerine katılımıyla öne çıkıyor. Bir gazeteci olarak Semercioğlu, toplumu olumlu yönde değiştirmeyi kişisel misyonu olarak tanımlıyor. Toplumsal yardım çalışmalarını zaman zaman özel hayatının önüne koyan Semercioğlu, depremle sarsılan Van şehrine ve köylerine yardım amaçlı katılım gösterdi. Oldukça sert geçecek kış mevsiminin yaklaştığı o dönemde ülkenin Van'ı ve Van'ın ihtiyaçlarını unutmamasını sağlamak amacıyla hem kamuoyunu hem de devlet kurumlarını insanların acil ihtiyaçları konusunda bilgilendirme sorumluluğunu üstlendi. Cengiz Semercioğlu, toplum için büyük önem taşıyan konularda sosyal farkındalık yaratmak için bu konuları çalışmalarıyla vurgulamaktadır. Sami Harun Tekin, Mor ve Ötesi'nin kurucu üyesi, solisti ve gitaristlerinden biri. Harun Tekin, bin dokuz yüz doksan beş senesinden bu yana Türkiye'nin tanınmış rock grubu Mor ve Ötesi'nin kurucu üyesi, solisti ve gitaristlerinden biridir. Mor ve Ötesi, yayınladığı altı albümün ve verdiği yüzlerce konserin yanı sıra iki bin sekiz senesinde ülkemizi Eurovision şarkı yarışmasında temsil etti. Harun Tekin, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinden beri hem grubuyla birlikte hem de bireysel olarak birçok politik kampanyada yer aldı. Grup arkadaşlarıyla beraber İzmit depremi sonrasındaki farkındalık yaratma projelerine, Türkiye'deki nükleer karşıtı hareketin çeşitli etkinliklerine ve uluslararası savaş karşıtı eylemlere destek verip ormanları ve bütün doğal zenginlikleri tehdit eden projelere karşı seslerini yükselttiler. Tekin, meşaleyi taşıyarak ülkemizin genç insanlarına doğayı koruma konusundaki eylemlere katılarak seslerini duyurmanın ve hayata müdahale etmenin nedenle önemli olduğunu hatırlatmayı umuyor.
Ercan Tutal, Alternatif Yaşam Derneği Kurucu Başkanı. Ercan Tutal, kendi yaşamını engelli insanlara daha iyi bir yaşam sağlamak için bir yolculuk olarak tanımlıyor. Tutal, spor ve sanat etkinlikleriyle sosyal gelişim projeleri hazırlıyor ve hayata geçiriyor. Bu projeler arasında öne çıkan Dalmak Özgürlüktür projesi, on iki yaş ve üzeri üç bin engellinin dalış eğitimi alarak dalış yapmasına olanak sağladı. on yaş üzeri sekiz bin engelliye ev sahipliği yapan Alternatif Kamp projesi de öne çıkan çalışmalar arasında yer alıyor. Rüya Akademisi ve Social Inclusion Band projeleri insanlara sanatın engel tanımadığını gösterdi. Engelsiz Şehir ve Herkes için Turizm projeleri Türkiye'yi rekabetçi bir ülke yapma hedefiyle başlatıldı. Ailelere yönelik eğitimler, gönüllü yardımseverlik, engelli insanlara yaklaşım projeleri ise toplumda farkındalık ve bilinç yaratıyor. Gerçekleştirilen projeler Birleşmiş Milletler Gelişim Programı, Dünya Genç Girişimciler Birliği, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından Altın Sevgi gibi birçok ödüle layık görüldü. Ercan Tutal, yolculuklarına heyecanla devam ettiklerini belirtiyor. Derin Nur Ural, akademisyen. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Türkiye'de meydana gelen korkunç depremin ardından Derin Nur Ural, Princeton Üniversitesi'nde doktora eğitimini tamamladıktan sonra bu alanda yararlı olabilmek için Türkiye'ye döndü. Depremden sonra Federal Acil Durum Yönetim Kurumu FEMA'nın eğitim projesini koordine ederek İstanbul Teknik Üniversitesi'nde eğitim verilmesini sağladı. Ardından Doğal Afetler Yönetim Merkezi'ni kurdu ve altı sene boyunca yöneticiliğini üstlendi. Türkiye'nin ilk Doğal Afetler Yönetimi kitabını yayınladı ve sivil toplum kuruluşlarını ve belediyelere eğitimi amacıyla bu kitabın dağıtımını gerçekleştirdi. Türkiye'de ilk kez Doğal Afetler Yönetimi Master Programı olarak başladı. Deniz Nur Ural Serpen Güzel, Türkiye'nin afet yönetimi konusundaki bilgi ve becerilerini geliştirmek için Harvard Üniversitesi'nde kamu yönetim politikaları alanında kazandığı bursla ihtisas yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra Doğal Afetler ve Acil Durum Başkanlığı Kurumu'nun kurulmasını önerdi ve Deprem Danışma Konseyi'nin en genç ve tek kadın üyesi oldu. Ural, bugüne kadar yazılmış ilk ulusal deprem stratejileri ve eylem planını hazırladı. Deniz Nur Ural, olimpiyat meşalesini taşıyarak doğal afetler hakkında bilinç oluşturma yolundaki çalışmalarına devam edebileceğine ve gelecekte ülkemizde doğal afetlere bağlı daha az kayıp verilmesine yardımcı olabileceğine inanıyor. Tuna Yılmaz, kültür yöneticisi. İzmir'de doğan ve eğitimini yine orada tamamlayan Tuna Yılmaz, çalışma hayatına da İzmir'de devam ediyor. Fark yaratmak için şehrin en önemli kültürel ve sanatsal etkinliklerini yaratma konusunda aktif olarak çalışıyor.
iki bin on senesinde bir grup genç olarak daha büyük projeleri hayata geçirmek ve İzmir'in sosyal ve kültürel yaşamına katkıda bulunmak için bir hareket başlattılar. Bu girişimleri animasyon festivali olarak ilk meyvesini veriyor. Festivalin en önemli özelliklerinden biri şehrin insanları tarafından şehrin insanları için desteklenmesiydi. Tamamen sivil olan bu girişim sıfır bütçeyle hayata geçti.